Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun sonuna bakıyoruz. Ben daha önce çok kez yaptım ama şey olmadı ya. Hepsi e, videodan çıktı. Yanlışlıkla videodan çıktım arkadaşlar, bakın. Açıyorum. Nasıl ya? Önce kapağı çıkarman gerekiyor derken hiç anlamadım. Herhalde bir tane anahtar bulacağız. İyice kazacağım arkadaşlar ben burayı. Bayağı fazla. Hmm. İyice ben burayı bir açacağım. Bayağı fazla açacağım. Anahtarı bulana kadar açacağım. Hmm. Burayı falan bayağı bir genişleteceğim. Bayağı fazla kazdım. Aa, saat. Aha, kadeh. Kadeh bulduk. Hızlı çıkalım geri. Diye mouse gel gelene kadar biraz şey yapalım. Ya gece olacak şimdi. Yanacağız, yemeğimizi yeriz, yemeğimizi enerji verir. Yine belki de saklayabiliriz enerjimizi. E, direkt uyanınca zaten biraz artıyor. O bizim enerjimizi fullerse o yemeği daha sonra yeriz enerjimizi. Böylece biraz fazla kazanabiliriz. Yıkayalım. Çünkü içinde uyanmasın diye. Ben orayı bir süre yıkayalım. Ve olacak. Arkadaşlar buna bayağı bir güzel vermesini bekliyorum. Burada bir ses duydum. Evet duydum. otuz dokuz mu? Ben senden otuz üç alırım. Hmm. Ay kırk üç işte. kırk üç almıştım. Oo, teşekkürler ya. Kanka bro. Adam gitmeden çağırdık adamı. Hızlıca uyuyalım. Uyku, uyku. Uyku. Aç burayı, aç burayı, aç burayı. Öyle de çık burayı. Hızlıca. Ya ne oluyor ya?
Enemy down.
Of.
Enemy spotted. Loading.
Reklamlar çıkıyor duruyor. Hadi ya. Gitsin. Şu sinirlendim.
Of.
Reloading.
Arkadaşlar bir de ben sekiz yaşındayım ve adım Adem. Bunu size söyleyeyim. Bana ay, yorumlara sakın abi yazmayın. Hızlıca şöyle. Hmm. Hadi ya. Hmm. Artık çıkabilir miyiz ya şuradan? Şuradan bir çıkmak istiyorum be. Çıkabiliyor muyuz? Sabah anahtarla bir şeyle çıkartacağız ama neyle çıkartacağız? Topla hızlıca. Şunu bir bekletelim. Hızlıca normal geçebiliriz o zaman. Hızlıca şu oyunu geçmek istiyorum ya. Hızlıca. Hadi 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 hadi. Muhafız gelecek zaten. Geliyor hatta gel. Ha, gece oldu gece. Gece oldu. Şu ölüleri koyalım bari. Çok fazla öyle koyuyorum. Ölü toplamış gibi. Okey, enerjimiz tam yenilenmedi. Şunu da yersek yenilendi. Ya ne geldi yine? Ne geldi? Ama şimdi buraya bir yere girmeye çalışacağım. O mesajı okudunuz siz de. Hmm. Abi çekil. Tamam çekil. O tam yüzü şeyimiz oldu. İşte bak anahtar herhalde bunun için. Bunun için anahtar bulacağız. Muhafız çevirdik direkt. Ya bari şuradan yemek alsak diyecek mi? Zaten enerjim fullmüş. Ben bayağı buraya kazacağım. Hadi ya. Bayağı kazacağım. Şimdi ben buradan bir daha aşağı inelim. Şurayı kaz. Okey. O direkt kazdım an havada sabun çıktı. Ya şu reklamlardan bıktım ya. Ne reklammış abicim sizin de bu reklam sevginiz. Of. Adam marketin önüne kadar şey.
Hadi ya hadi. Hadi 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 hadi. Bir saniye, şöyle yaparsam oyuna geri girmiyor mu bu? Evet, böylece oyuna girdik. Hadi hızlıca şuraya da kaz. Ne oldu ya? Dondu. Kas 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 kas. Zıpla. Aa, beni içime çekiyor. İyice burayı genişletelim. Anahtar bulup anahtarı e, kapıyı açacağız. Kapıdan bir şeyler alabileceğiz herhalde oradan. Şunları da toplayalım da satarız da toplayamayacağım. Toplayamıyorum. Hızlıca çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Bunu da alam alacak değilim. Muhafız gelecek. Nerede saklasa? Ya şu toprak işi çok uzun sürüyor ya. Of hadi. Şu toprağı bitirelim. Muhafızı çağıralım. Anahtarı bulalım. İşim kolaylaşacak ha. Sonra da zaten anahtarı bulalım, oraya gireceğim. Sonra e, ben her yeri açacağım. Oradan kapıyı çıkartmak için bir şey bulacağım. Bulacağım ve oyuna sizin çıkışını göstereceğim. Buyur. E, yapamazsam da bölüm üçe bırakacağız maalesef. Evet, yoksa olmayacak. Bölüm üçe bırakacağız. Ben de çok hızlıca yapmak istiyorum ama arkadaşlar olmayacak yapamazsak. Olmaz. Yapamazsak daha da ileri gidemeyeceğiz. Ha, yanlışlıkla direkt verdim. Ha. Şimdi sen iki yüz istiyorsun değil mi? Tamam. O bu çok güzel kazıyor. Ben iki yüz biriktiririm. Önce şunun biraz enerji alalım. beşte. yüz yirmi dört şeyimiz var. Onu da belki şu çanta için harcayabiliriz. Oo güzel. El muhafız gelecek. Muhafız geldi. Ya şu enerjimi arttırmak için evet o şeyi alabilirim. otuz onu alacağım. elliymiş. elli işte. Şöyle her yeri kazalım hızlıca. Hızlıca her yeri kazalım. Çok fazla yer kazalım ve o şeyi alacağız. Sabun. Sabun. Zabun. Zabun. Bu ne zabun? Nedir zabun? Neye birkaç metre diyor? Bir şey birkaç metre diyor mu? Bu ne?
Hi.
Twirling racks with colors so sweet, shoes that dance right onto my
Hey.
Az önce neye birkaç metre diyordu? Hiç anlamadım. Ne diyor? Hemen bakalım. Yanına hızlıca. Birkaç metre diyor. Buraya gösteriyor. Evet. Altın doğru kazma daha ayrıca. Bu ne ya? Herhalde şuraya gösteriyor. Burayı. Burada bir şey yok.
Ne bunu? Anahtar bulduk. Anahtarı bulduk. Anahtarı bulduk. Anahtarı bulduk. Anahtarı bulduk. Anahtarı bulduk arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım. Koş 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 koş. Hızlıca. Anahtarı bulduk, anahtarı bulduk. Anahtarımı gösteriyormuş ya bu. Ben de niye gösteriyor diyorum. Anahtarı göstermiş bize. Anahtarı bulduk. Çok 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 çok. Ha, yanlışlıkla anahtarı koyduk. Anahtarı geri alamıyor muyum? Anahtarı verdik arkadaşlar, aferin. Ha, bu anahtar değil ki, bu başka anahtar. Evet, bu başka anahtar. Hmm. Ben senden bir on beş alayım ben. Hmm. Çok tatlı ya. Çok tatlısın be. Max beş artı enerji şeyi. Şuraya niye giremiyoruz? Kapıyı açmak için bir anahtara ihtiyacım var. Ha. Ben anladım. Güzel. üç nokta beş metre aşağı kazdım. Kazdım ya zaten abi. Çok fazla aşağı kazdım. Tabutu buldum ya abi ben. Bayağı fazla gitmişim ben yani. Abi ya. Abi ya. Daha çok fazla işimiz var ya bu oyunda.
خويا تحب واحدة قريبة منك في حدود خمسمية متر تعزمك على خروجه، اجي دور علي في السولتشين.
Ya şu reklam bir git. Sinir toplama çıkadı ya. Hızlı çıkalım şuradan. Baya güzel. Hiçbir şey bulamadık ama baya güzel. Abi bu buraya nasıl girmiş? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu buraya nasıl gelmiş? Güzel eşyalar bulduk. Bir sürü bot bulduk.
Ya yapamayacağız. Arkadaşlar. Neyse. Birazdan. Hadi ya şu topraklar bir... Hadi. İyi ya. Tamam havuzu çağırabiliriz. Dur şunu koymadık. Az daha gidiyorduk. Ben sana yirmi beş alacağım. Ben sen direkt yirmi bir alayım. Topladık. Tırmanma ve hareket hızını biraz arttırıyormuş alabiliriz ama şu an almamıza gereken bir şey yok. Ben iki yüzlük biraz fazla kazan maddeyi alacağım. Arkadaşlar onu da başka bir video bırakıyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.